Günümüzde araba ve motosikletlerde bulunan içten yanmalı motorlar çok basit bir şekilde çalıştırılabiliyor. Hatta marş sistemleri öyle bir seviyeye geldi ki Honda'nın P C X model motosikleti çalıştığı zaman herhangi bir elektrik motoru sesi bile duymuyoruz. Kendi kaydım olan videoyu bir izleyelim. Honda bu motosiklet için elektrik üretme görevini üstlenen statörü bir marş motoru olarak kullanmış ve bu şekilde sessiz bir çalıştırma elde etmiş. Lakin içten yanmalı motorların icadı zamanında motorlar bu kadar kolay şekilde çalıştırılamıyordu. Bu videoda marş sistemlerinin tarihine bakacağız. Gelin videoya geçelim. İçten yanmalı motorların çalışabilmesi için dışarıdan müdahale ile hareket ettirilmeleri gerekir. Çünkü güç ortaya çıkarması için hava ve yakıtı sıkıştırması gerekmektedir. Marş sistemi içten yanmalı motorların yakıtı yakmaya başlaması için gereken ilk hareketi sağlayan sistemdir. Bu sistem içten yanmalı motoru crank mille bağlı olan volan dişlisini çevirerek başlatır. Bu ilk hareket sonrası motorun içine hava ve yakıt girmeye başlar. Yakıtın yanması ile birlikte motor güç üretmeye devam eder. Günümüzde kullanılan elektrikli marş motorlarının icadı ve yaygınlaştığı döneme kadar içten yanmalı motorlar birçok farklı yöntemle çalıştırılmıştır. Bunlardan en ilkel ve benim çocukluk dönemimde şahit olduğum yöntem elle kranklama yöntemidir. Çocukluk dönemimde elektrikli marş sistemine sahip olmayan veya sonradan modifikasyonla değiştirilmiş mobilet motosikletlerin manyetosu elle çevrilerek motorun çalışması sağlanıyordu. Elle kranklama yöntemi marş motorunun yaptığını mobilet örneğindeki gibi veya bir kol yardımı ile yapmaktır. Bazı motosikletlerde bulunan ve ayakla tekmeleyerek çalışmasını sağlayan kickstart yöntemi buna bir örnektir. Elle kranklama yöntemi sadece motosikletler için kullanılan bir yöntem değildi. bin dokuz yüz yılların başında Ford Model T ile yaklaşık yirmi sene elle kranklama yöntemini kullandı. Bir çevirme kolu crank mille bağlanıyor ve elle çevirerek motor çalıştırılıyordu. Lakin bu yöntem büyük hacimli ve güçlü motorlarda kullanılamaz hale geliyordu. Çünkü motor hacmi arttıkça crank milini çevirmek daha da zorlaşıyordu. Bunun sebebi ise motorlarda kompresyon olarak bilinen sıkıştırma zamanıdır. Motor hacmi arttıkça daha fazla hava motora girer ve daha fazla havayı sıkıştırmak el ile uygulanan kuvvetle yapılabilecek bir şey olmaktan çıkar. Ayrıca elle kranklama yönteminin tehlikeli bir tarafı da vardı. Motorun sıkıştırma zamanından yanma zamanına geçmesini sağlayacak kuvveti oluşturamazsanız çevirdiğiniz kol sıkışmış havanın etkisiyle geri tepiyor ve ciddi yaralanmalara sebep olabiliyordu. İlkel bir yöntem olmasına rağmen günümüzde hala elektrik arızası olan veya aküsü bitmiş motosikletleri kolay bir şekilde çalıştırmamızı sağlıyor. Bu elle kranklama yöntemine halk dilinde vurdurmak olarak bilinen çalıştırma şeklini de dahil edebiliriz. Çünkü arabayı ittirmek ve vitese geçirip motoru döndürmeye çalışmak elle kranklama yönteminin büyük motorlar için uygulanabilir bir versiyonudur. Burada krank hareketini dışarıdan bir müdahaleyle değil şanzımandan gelen kuvvetle alır. Bu arada motor hacimlerinin büyümesi ve yirminci yüzyılın başlarındaki gelişmemiş elektrikli marş sistemleri yeni bir marş sisteminin ortaya çıkmasına sebep oldu.
Coffman marşı olarak bilinen ve boş bir fişek ile motorun çalıştırılmasını sağlayan barutlu marşlar ortaya çıktı. Bu sistem bir fişeğin patlatılması ile ortaya çıkan basınçlı havayı kullanıyordu. Fişek mekanik yolla patlatıldıktan sonra yaklaşık altmış bar hava basıncını motorun dönmesi için motora gönderiyor. Havacılık alanında bir süre yoğun şekilde kullanılmıştı. Çünkü elektrikli marşın getirdiği bütün ağırlığı ve batarya mekanizmasına olan ihtiyacı ortadan kaldırıyordu. Şu ana kadar marş sistemlerinin motoru döndürmek için kullanıldığını anlamış olduk. Bu döndürme olayını hava ve yaylı şekilde gerçekleştiren sistemlerde kullanıldı. Havalı sistemler kara taşıtlarında dişli bir türbin, bir hava kompresörü ve bir basınç tankından oluşuyordu. Tanktan çıkan basınçlı hava türbini döndürmek için kullanılıyor ve bir dizi redüksiyon dişlisi aracılığıyla tıpkı elektrikli marş motoru gibi volan üzerindeki dişliler ile motoru çeviriyordu. Motor çalıştıktan sonra ise hava tankını yeniden doldurmak için kompresörü çalıştırıyordu. Elektrikli sistemlerin gelişmesiyle günümüz araçlarında gördüğümüz elektrikli marş sistemlerine kavuşmuş olduk. Aküden alınan elektrik marş motorunu döndürüyor ve marş motoru da volan dişlisine bağlanarak motorun çalışmasını sağlıyor. Günümüzde şanzımanlı marş motoru olarak tabir edilen ve bir takım dişliyle torku arttırılıp daha kompakt şekilde tasarlanabilen marş motorları araçlara hareket vermektedir. Videonun başında bahsettiğim Honda motosiklet ise motosikletin elektrik üretmek için kullandığı alternatör ve marş motoru işlevini tek bir ünitede birleştirir. Bu bahsettiğimiz sistemlerden çok daha farklı çalışan bir başlatma sistemi daha var. Start stop kullanan araçlar aracı stop pozisyonuna geçirmeden önce bir silindiri sıkıştırma zamanının sonunda bekletir. Harekete geçmek için gaza basıldığı an sıkıştırılmış durumdaki havanın içine yakıt enjekte eder ve yakar. Bu şekilde bir silindirde gerçekleşen yanma motoru harekete geçirmiş olur. Bazı izleyiciler marş motorunun sesini sevdiğini ve olması gerektiğini söylerken bazıları Honda motosikletteki gibi sessiz çalıştırmanın daha iyi hissettirdiğini söylüyor. Siz bu konuda ve bahsettiğimiz marş sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse alt kısımdan beğenebilir ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve C N C eğitimi takip etmeyi unutmayın.